Yapabilecek bir şey yok. Yani Montella gidecek bence. Şey olarak gidecek yani milli takım devam ettiği sürece gidecek.
Devam edecek. Abi şimdi Dünya Kupası'na götürürse ki buradan Dünya Kupası'na götüremeyenin bu arada.
Yapacak bir şey yok. O zaman zaten direkt ipler kesiliyor.
Ha buradan yanlış anlamayın. Şu vaziyette şu gruptan bizi playoff'tan İtalya harici, Karahan teşekkürler. Çektiğimiz herhangi bir takımdan İtalya harici. Tam İtalya geldi playoff'ta olmadı.
Ya sağlık olsun deriz yani.
Tamam baba yani İtalya'ya elendik. Ama geldin bana Romanya'ya elendin. Bosna Hersek'e elendin.
İsveç, Misveç bunlar hiç olacak iş değil.
Yani İsveç'e elendin. İsveç de dahil abi.
Dahil tabi abi.
Norveç de dahil ya. Biz Sörloth, Haaland, Odegaard tamam yenmedik mi yani biz Norveç'i burada amına koyayım?
E tabi. Yani.
Bunlara karşısında geldim beni eğlendiriyor uzayacaksın abi.
Ya şimdi şöyle zaten burada ikincilik banko artık bence.
Bu grupta ikinci olamazsan zaten git ya.
Yani. Yani. Çünkü tamam abi sen Gürcistan deplasmanda yendin, Bulgaristan deplasmanda yendin.
Tamam İspanya seni içeride dışarıda yener. Yendin Gürcistan'ı deplasmanda. Tam burada da berabere kal Gürcistan'da.
Tam içeride yenilmediğin sürece hiçbir sorun yok.
Yani.
Zaten İspanya tulum çekecek.
Zaten.
Zaten tulum atacak İspanya.